Yeni servis fiş kaydı için araç, yeni araç işlemi, servis fişini tıklıyorum. Sayfamda araç satırında üç nokta butonuyla araç kayıtları sayfamı açıyorum. Listele ya da F üçe basarak kayıtlı olan araçlarımı getirip satırda seçtikten sonra çift tıklayarak ya da seç butonuyla sayfamı dahil ediyorum. Projem varsa aynı şekilde projemi seçiyorum. Personelim varsa personelimi seçiyorum. Cari varsa carimi sayfaya dahil ediyorum. Servis bitiş tarihini ve saatini yazıyorum ve satırlarımı servis bilgisine göre düzenliyorum. Satırlar menüsüne çift tıklayarak ya da liste butonuna basarak ya da klavyeden F ona basarak stok kayıtları sayfamı açıyorum. Ara ya da F üçe basarak kayıtlı olan stoklarımı getiriyorum. Stoğumu satırda seçip çift tıklayarak fişime dahil ediyorum. Enter tuşumla hücreler arasında gesinebilirim. Miktarını ve birim fiyatını yazıp Enter'a basıyorum. Açıklamam varsa açıklama satırına yazıyorum. İskontom varsa iskonto değerimi yazıp Enter'a basıyorum. Ek bilgiler satırlarımı istersem düzenleyebilirim. Servis fişine ait notum varsa notlar menüsüne dahil edebiliriz. Fişimi düzenledikten sonra kaydet deyip sayfamı kapatıyorum. Kaydetmiş olduğum servis fişlerimi, araç işlemleri, listele ya da klavyeden F üçe basarak kayıtlı olan servis fişlerimi takip edebilirim. Seçtiğim satırı düzelt butonuyla düzeltebilir, sil butonuyla da silebiliriz.